Ya ben sana ne yaptım ya? Ha? Niye böyle ters o tripler falan ya?
Selahattin.
Ha?
Bana gülen yüz göndermiyor.
Ney?
Mesaj atarken mesajın sonuna gülen yüz koymuyor.
Ha. Bugün de bu mu ya? Bu mu meselemiz? Gülen yüz. Ben gülen yüz sevmiyorum. Gülen yüze kılım. Sokakta görsem, ulan niye böyle pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun der, iki tane çakar kavga çıkarırım. Yani o derece sevmiyorum.
Ama ben gelmiyorum, sıkıldım senden diye mesaj atıyor. Onun sonuna gülen yüz koymayınca ben onun şaka olduğunu anlamıyorum.
Hayda. <laughs> Yavrucuğum sen ironi diye bir şey bilmiyor musun ya?
Ya ama bilsem hayatımda ne değişecek ki?
Benim hayatımda değişecek. Hayatımda beni anlayan bir kadın olacak.
Ya Selahattin koy işte tane bir tane ne olacak? Eline mi yapışır? Koy bir tane gülen yüz sonuna ne olacak ki? Hem ne demişler? Tatlı dil, gülen yüz.
Tatlı dil gülen yüz bu. <laughs> Gülen yüz değil o, güler yüz.
Ya herkes gülen yüzle yazışıyor. Sen niye bu kadar sivrisin acaba?
Ya kardeşim insanlar yüzyıllardır yazışıyorlar. Gülen yüzden mi yazışıyorlar? <laughs> Mesela Orhun yazıtlarında gülen yüz mü vardı? Üstte gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe ilini töreni kim bozabilir? <laughs> Gülen yüz. Ha? Bu mu yani?
Ya beni Orhun dediğin çocuğu tanımam etmem. Ama sen beni bir gülen yüze muhtaç ediyorsun ya, ben sana acayip kuruluyorum Selahattin.
<laughs> Tülay, çok güzelsin.
Ha, harbi.
Harbi. Vallahi şaka değil. Gülen yüzsüz. Muhteşemsin. Muhteşem Tüleyman.
<laughs> Ya bak şimdi.
Fakat bildiğin andavallısın. Benim çıkıp hava almam lazım. Yoksa bildiğin kırıcı olacağım. Somurtan yüz. Allah.
Bu araç kimin? Bu araç kimin? Light! Sevgili Cihangir sakinleri, bu beyaz renkli, içinde bir adet futbol gazetesi bulunan araç kiminse buradan çeksin. Ümmeti Muhammed aşkına buradan çeksin. Yahu evimize giremiyoruz yahu, ayıptır, ayıptır. Bu araç kimin? Merhabalar, merhabalar. Gençler merhabalar, nasılsınız? Eğleniyorsunuz mu aşkısı? Oynuyorsunuz mu? <laughs> Ha, çok güzel. <coughs> Dikkat, dikkat. Apartmanın önüne park etmiş otuz dört L V plakalı beyaz renkli aracın sahibi kimse lütfen aracınızı çekiniz. Kim o? Kim o? Burada mı kendisi? Buradaysa delikanlı gibi çıksın, vallahi bir şey yapmayacağım. Yok mu? Ya, ya bak manitasının önünde rezil etmek gibi bir derdim yok. Derhal arabasını çeksin.
Selahattin abi, kağıt yazıp sileceğine sıkıştırsana.
Ne?
Ya çekin arabanızı buradan, apartmanın girişini kapatıyorsunuz. Aynanızı maynanızı indiririz vallahi filan yaz.
Sert olmaz mı biraz?
Sonuna gülen yüz koy.
Allah'ım ya Rabbim, bitmiyor bugün ya, bitmiyor bugün. Bir dakika. Allah lillah aşkına bu arabayı buradan çekin. Evet. Yoksa çok geç olabilir. Ünlem. Gülen yüz. Koymuyorum ulan gülen yüz. Koymuyorum. Bu ne laubalilik.
Ne yapıyorsun Selahattin abi?
<laughs> Günlerdir bizim evin önüne park eden bir hıyarın <laughs> camlarını kırıyorum. <laughs>
O hıyar benim Selahattin abi.
Ne? Ne?
<laughs> Bu benim arabam. <laughs>
Ama ama senin araban başkaydı. Şoför kullanıyordun sen.
Bu babacığımın bana nişan hediyesi. Hediye Selahattin abi.
Ama ama içinde futbol gazetesi vardı.
Rıza okuyup bırakmıştı.
Ha. Nur Hayat'cığım, güzelim, canım benim. Yahu ben kaç zamandır bu arabanın sahibini arıyordum. Hatta bir not yazdım, üzerine bıraktım.
Okuduk okuduk. Sen mi yazdın onu? Bir daha buraya park etme. Kötü olur. Bunun geriye dönüşü olmaz filan diye he?
Ha, evet.
Ben öyle kabala, öyle kuru gürültüye pabuç bırakacak bir insan mıyım Selahattin abi?
Estağfurullah.
Benim adım Nurhayat Karakaş.
Tabii, tabii.
Ezik miyim ben?
Anlamadım.
Bak, inan bana ben oturdukttan sonra bu arabayı buradan çekerdim. Vallahi inan çekerdim. Ama o kadar kaba bir ifade yazılmıştı ki.
Hı, evet.
Sonuna bir gülen yüz koysaydın. Şu an bu durumda olmazdık.
Ha. Ha. E, o zaman koyamadık. <laughs> Bari şimdi koyalım. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.